Değerli kardeşlerim, hepinize merhaba. Bugün e, pek, e, petek kabarttırma e, işlemini anlatacağım size. E, malum e, elimizde petek yoksa bal mevsiminde e, sıkışıp kalacağınız bir konu. E, peteksiz kovanımız bir işe yaramıyor. Ya da kara kovan yaptıracaksın. Yani becerebiliyorsan. O da e, bol nektar ve bol arıyla olacak bir iş bu. E, her ikisi olursa kara kovan şeklinde boş çerçeve atarsın. Arı onu da örer hem de doldurur. Ama e, nektar bolluğu, arı çokluğu, e, bunlar ikisi de lazım. Şimdi e, petek kabarttırmak için e, arkadaşlar e, koloni gücümüzün mutlaka ve mutlaka kuvvetli olması gerekiyor. Yani sen üç dört çıtalık bir koloniye kalkıp da bir petek kabarttırayım dersen istediğin kadar şerbetini ver, e, çok geç ilerlersin. Bir kısmını kabartır, bir kısmını da bırakır. Yani böyle görmüşsünüzdür. Yarısında böyle biraz şişirme yapar, diğer yarısını ellemez bile. Yani o şekilde zayıf kalır. E, bu tip işlemlerde e, her zaman koloninin çok güçlü olması gerekiyor. Özellikle bir iki gündür çektiğim videolarda e, üstüne basa basa bir şey söylüyorum. Özellikle bölme, bölmeyle alakalı dün bir video çekmiştim. Arı bölme zamanı diye. E, ne yaparsalım yapalım. İster arı bölelim, ister pe- petek kabartalım, ister bala girelim. Ne yapacaksak yapalım. Arı koloninin güçlü değilse değerli kardeşim elde edeceğin hiçbir şey yoktur. Yani hep boşa kürek sallarsın. Bir şey yapıyorum zannedersin, bir şey yapamazsın. Uğraşların boşa gider. Yani her şeyin zamanı ve sabrı gerekiyor. Yani ben şunu atmaya çalışıyorum. Ya hemen böleyim de birçok kovanla birçok bal alayım. Öyle bir şey değil bu arıcılık. Yani çok kovan çok bal değil. İşe yarar kovan, iyi bal. Anlatabildim mi? Yani şimdi mesela bir arılık düşünün. Adamın otuz kovanı var. otuz kovandan adam, sallıyorum örnek veriyorum. otuz kovandan adam işte beş kilodan yüz elli kilo bal aldı. Sen inan bana bak, inan bana. dört kovandan en az onun kadar bal alırsın. Yani burada bunu bir anlamamız gerekiyor. Hata en büyük burada yapılıyor. Yani çok kovan çok bal. Öyle bir şey yok. İş yapabilen kovan olsun, az olsun. Buradaki önemli olan en önemli şey de bu değerli kardeşim. Bunu biz başaramadığımız müddetçe hiçbir işlemi de başaramayız. E, işin özü mutlaka ve mutlaka e, kovanın güçlü olacak. Onun için dünkü video çok önemliydi. E, kesinlikle bölme zamanının ne olduğunu iyi anlayalım. Arıyı bölmeyelim. Ta ki arı güçlenene kadar. Ve ben bu konuda şunu diyorum. Tek kat bile değil değerli kardeşim. İki kat, iki kat. Yani iki katı komple arıyla dolduracaksın ki e, ne istiyorsanız arı var ya size çok hızlı bir şekilde verir. Bak hızlı bir şekilde verir. Şimdi e, ben işin tabii Şey kısmına gelelim. E, petek kabarttırma işine gelelim de değerli kardeşlerim. E, daha önceki videolarımda yine bahsettiğim e, petek kabartılması için koloniyi güçlü hale getireceğiz ki e, ham çıtayı verdiğinizde, şey peteği verdiğinizde e, arı kabartabilsin. E, ne dedik? sekiz çıtaya gelene kadar arıya ham petek verilmeyecek. Bak verilmeyecek. Arı e, nüfusunu arttıracaksın. sekiz çıtalı full arı dolu çerçeveler arkadaşlar, ona siz e, her iki başın ikinci sırasına e, ham peteği verdiğinizde, beslemeyi de yaptığınızda e, çok hızlı bir şekilde kabartmaya girecektir. Onun için e, mutlaka ve mutlaka önce arı kolonisinin anayı e, yumurtaya teşvik edip hızlı bir şekilde çoğalmasını sağlayıp ondan sonra petek kabartma işlemlerine girebiliriz. E, ben bugün size başka bir şey bahsedeceğim. Bizim tarzımız olmayan Rusların yaptığı, Rusların yaptığı bir sistem var. <laughs> Bana biraz çok cazip geldi. Ben bunu yapacağım bu sene de. Şimdi arkadaşlar e, tek katı da olabilir. E, bence şöyle daha mantıklı geliyor bana o da. Mesela birinci katınızda e, işte sekiz on çerçeveye geldiniz, kata çıkacaksınız ya. Hani bizim Alman usulünde biliyorsunuz, e, Alman usulünde aşağıda olduktan sonra yukarıya e, şey çekersin. İki tane kapalı yavru çekersin ve onun e, sağına soluna ham petekleri basarsın. E, bu Alman usulü ve bu arının başına fazla gidemeyen arkadaşlarımıza da çok uygun bir sistem. Çünkü adamın işi var, gücü var, arı uzak veya vesaire vesaire. E, sürekli gidemeyenler için de müthiş bir sistem. E, ben e, buna ekstra Rusların yaptığı bir şeyi anlatacağım size. E, olabilir de. Yani güzel de bir sistem bence. Şimdi onu şöyle anlatayım. Mesela arkadaşlar bu kovanın e, kuluçkalığı arıyla doldurduk. Ne yapacağız? E, petek kabartmaya gireceğiz. Arkadaşlar ikinci katı kuruyorsunuz üstüne. Bunun üstüne çıtaları basın. Ham. Ham petekli çıtaları basın. Bu kovanın ne yaptık? Bak bir kuluçkalık. Ne yaptık? Bura arı dolu. İkinci kata çıktınız. İkinci katında ne yaptık? Ee, katı koyduk. İçine çerçevelere bastınız. Ham peteklere bastınız. Arkadaşlar üçüncü kata bir kovan koyuyorsunuz. Bakın boş şekilde. Üçüncü kat çıkıyorsunuz. Boş kovan koyuyorsunuz. Boş kovanın içine beş kiloluk torbalar var ya, beş kiloluk. beş kiloluk torbalara e, balı olan üçte bir balı sulandırılsın versin. Balı olmayan e, ikiye bir şerbet yapsın. Niye ikiye bir yapsın? ikiye bir yapsın ki arı petekleri hızlı kaparsın diye söylüyorum. İçinde e, şeker bol olsun. ikiye bir şeker beş kiloluk bir torbaya doldurun. Bakın beş kiloluk, yani üçüncü kata koyduğumuz kovanın içine e, biz o beş kiloluk şeker e, torbasını bırakacağız. Bıraktığımızda nereye geliyor? Altındaki çıtaların üzerine oturtmuş oluyoruz ve kapağı kapatıyoruz. Yani birinci kattaki ne oldu? Güçlü arımız, ikinci kattaki tamamen ham çıtalar, üçüncü kattaki kovanı boş koyuyoruz. Onun içine de e, bizim beş kiloluk hazırlamış olduğumuz şerbeti bırakıp kapağını kapatıyoruz.
beş kiloluk tabii büyük bir e, poşetle koyduğumuzda o buzdolabı poşeti olmayacağı için kalın torbalar oluyor ona. Onu koyduktan sonra üzerine değişik noktalarına öyle iğneyle delikler açıyorsunuz. Böyle de, dokunun dokunun çekin. Arı oradan çekmeye başlar. Böyle bir şey yaptığınızda e, bol şerbeti verdiğinizde arı e, hızlı bir şekilde on çıtayı kabartmaya girecektir. Ha bunu biz ne yapıyoruz? Biz onu kısım kısım yapıyoruz. Hani böyle parça parça veriyoruz biliyorsunuz. Biz gene kabarttırıyoruz ama parça parça yaptırıyoruz. Bu şekilde direkt üçüncü kata, üçüncü katı sadece içine beş kiloluk şerbeti verip kapağı kapattığımızda e, zırt pırt yanına gelmenize gerek yok. Arı oradan ihtiyaç e, duydukça e, çekip çekip bütün e, hem gıda ihtiyacını karşılar hem petek kabartmaya kullanır. E, ve e, arkadaşlar yağma riski sıfır. Bozulma da olmaz çünkü poşette verdiğin için poşetteki şeker bozulmaz. E, yağma riski sıfır. Neden? Ta üçüncü katta. Yani yabancı arıların oraya ulaşması imkansız. Yani baktığın zaman Rusların yapmış olduğu bu sistem e, oldukça mantıklı. Oldukça mantıklı ve benim e, hoşuma gitti. E, değerli kardeşim, bu sefer hızlı bir kabartmaya girmiş oluruz değil mi? on çerçevenin üzerine biz beş kiloluk e, bir e, torbayla e, arının beslenmesi için şerbetini verdiğinde arı oradan çekip çekip e, şeye basacak, peteklere basacak. E, hızlı bir kabartmaya girer. Biz Alman usulünde direkt ben e, iki tane kapalıyı çekip etrafına sağına soluna koyduğumuzda ne yapıyoruz? Gene üstüne e, torbalarla veya yemliklerle şerbet veriyorsun. Kısmı kısmı veriyorsun. Parça parça veriyorsun. E, bunda öyle bir şey gerek yok. Üçüncü katta kovan koyup üçüncü kat kovanın içine biz bu torbayı yerleştirdiğimizde, kapağını kapattığımızda koloni altta, ortada çıtalarımız, ham çıtalarımız, en üstteki kovanın içinde de e, yüksek miktarda şerbetimiz var. E, ve bu kovanı yoklamanıza da yani üç günde bir şey şerbet vermenize gerek kalmıyor. Arı orayı çok güzel şekilde basacaktır değerli kardeşim. E, bakmazsa çok kolay. Hemen üçüncü kattan kovan kapağını kaldırsın. E, şerbet durumuna bakarsın. Yani ne durumda olduğuna bakarsın. Bence müthiş bir şey. E, uygulanmalı. E, bunu deneyin derim ben. Bu bence çok güzel olur. E, bunu ben de deneyeceğim bu sene. E, ben zaten poşette veriyorum. E, üçte bir balı sulandırıp versem de öyle veriyorum. Ben yemlik kullanmıyorum. Yemlik biraz riskli. Kullandığım noktalar çok az oluyor. E, zorda kalsam bazen poşetim bitiyor, kullanıyorum. O da yağmadan korkuyorum. Bizim burada yağma biraz fazla arkadaşlar. Bizim buranın arası biraz öyle. Yağma riski çok fazla bizim burada. E, bunu uygulayabilirsiniz. Ama yine ana tema, en ana temanın biri neydi? Onu hemen videoyu kapatmadan söyleyeyim. Ana tema kesinlikle bir kere koloninin güçlü olacak. Değerli kardeşlerim, aşağıdakini on çıtayı arıyla basın. Bakın on çıtayla mutlaka basın. Arıyla doldurduktan sonra ne yapacaksanız yapın. Benim tavsiyemse bunun bir üst tık tık üstüdür ki asıl iş odur bence. İkinci katı da aynı şekilde arıyla basın. İkinci kat arıyla basın. Ondan sonra arkadaşlar istediğin gibi arıyla oyna. O arıyı yok edemezsin kolay kolay. Bölmen de rahat yap, bala da rahat sok. Anlatabildim mi? Arı çok güçlü. İşte bu arıyla her şeyi yaparsın. Başarılı olursun. Şimdi Petek mi kabartacaksın? Aralarını sen petekleri bırak, bak ne yapıyor. İnanın bana var ya, ikinci güne bitirir onun işini. O kadar kuvvetli olur. İşte yani her şey neden gene başlıyor? Ee, arının e, koloni sayısındaki gücüyle. Ne yaparsan yap, bak ne yaparsan yap. İşin sonu mutlaka arının gücüne bağlıdır. Arıyı güçlendirin, ondan sonra ne yapacaksanız yapın. Bu dediğim e, sistemi de üçüncü kata boş katlık boş kat koyup da e, içine torbayı koyup kapağını kapatırsanız da özellikle arılığına fazla gidemeyen arkadaşlarım için mükemmel bir sistem. Yanına gidenler için de mükemmel bir sistem. Arı çok hızlı bir şekilde on çıtanı birden kabarsın. Ne yaptık orada biz? Kuluçkalık full arı, e, üstte bol besleme, arıyı bırak, arıya ne kadar mama verirsen o kadar iş arısın değerli kardeşim. Böyle bir kısa bilgi vermek istedim. Hepinize hayırlı günler.